Sevda Altunsoy sizin için yöreleri geziyor. Sizin için yöresel yemek tarifleri alıyor. Çat kapı ziyaret Sevda Altunsoy ile kişi tanım, kişi tanıtma, söyleşi, yöresel yemek ve eğlence.
Size hemen Gazipaşa'nın Koru'da bulunan doğal havuzlarını göstereceğiz. Çat Kapı Ziyaret isteyen tüm güzel yürekler, şu anda Gazipaşa zirvedeyiz ve burası Yalan Dünya Mağarası.
Gazipaşa ilçesine bağlı Beyribucak köyünde bulunuyor. Köydeki bir dağın dört yüz metre içerisinde konumlanan mağara beş milyon yıllık tarihiyle görenleri büyülüyor.
Gazipaşa'nın Koru bölgesinde kamping alanındayız. İlk bulduğumuz kampçılarla hemen sohbete giriyoruz. Hi, Mister Lutena and Barbara.
Lutina.
You welcome. Do you like Alanya?
Üç sene oldu emekli şu anda işte sürekli geziyoruz karavanla.
Web T V, Dim T V'de yayınlanıyor. Dim Medya'da. Her cumartesi akşam on dokuz otuzda. Kulüp, bar, restorantmış. Ancak şu anda harabeye dönmüş. Çok yazık.
Yakıp geldim hep, taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yakıp geldim hep. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Bu dönerden farklıdır.
Evet.
Tadı da farklıdır bunun dönerden. Dönerinden aynı bir tat değildir bu.
Ee, Erzurum usulü
Tabi Erzurum usulü. Şöyle bir de bir
görelim.
bunu şu şekil
Oo.
ekmeksiz yiyeceksin.
Kuzu etinden.
Kuzu etinden çok süper bir tattır. iki bin beş yüz rakım. Palandöken Dağı'ndan gelen bir et. Kuzu eti.